Abi ben bir arkadaşım var abi. O yabancı ya. Ben bir tane sürpriz hazırlamak istiyorum.
Evet. Tamam.
Ve burada herkes aşağıda herkes sanatçı ya. Ben de bir sanatçı bir şey yapmak istiyorum. Diyorum hadi bir öyle bir şey dikelim.
Tamam. Mümkün, buyurun.
Şimdi ben önce takım elbise dedi.
Dikelim.
Sonra adam 2 metre hesap yaptı orada bayağı bir sürü para kumaşı gidiyor yani.
Bir sürü çıktı, evet.
<laughs> O zaman vazgeçti abi.
<laughs> Çok çok gitti.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Dedi yani çok güzel bir kumaş buldu. Rengi bayıldı. Bence burada çok güzel böyle bir el çantası gider yani.
Evet. Hay hay, tamam. Çizelim.
Yapalım abi.
Yapalım.
Şey diyorum böyle bir klasik bir çanta yapalım.
Hay hay, tamam.
Tamam mı? Mezure var mı? Burada. 45 ortada 22,5 geliyor. Biz orada ama burada 10 santim.
Onu da buradan.
Burada 10 santim yapalım.
Askılığını böyle alalım. Şöyle alalım.
Daha güzel mi?
Daha güzel. Ha.
Çizgi daha güzel oluyor.
Evet, daha güzel olur. Şimdi bunu böyle kesip, bu askılıkları kesip, dikip, bunu çatıp, çattıktan sonra askıları dikeceğiz.
Tamam.
Torba cebi yapacağız.
Usta.
İşte bu kadar.
İşi sende. Tamam abi.
<laughs> Tamam.
Hadi keselim o zaman. Amca sen Sinop'ta en eski terzi değil mi?
Evet.
Kaç sene?
61 yılım tamamen. Başlangıçtan bu yana.
Gerçekten abi.
61 yıl.
Maşallah. Abi bir şey sormak istiyorum. Eski müşteri yani 50 sene önce müşteri ve bugün müşteriler ne farkı var abi?
Eskiden sanatkara bir iş vardı, şimdi yok.
Yok.
Konfeksiyon yoktu. Konfeksiyon çıktı, bizim iş azaldı.
Abi aşağıda proje çok güzel. Gördüğüm bir sürü projeler var, bir sürü şeyler organize ediyorlar. Sen bu etkinliği katılıyorsun abi, var mı bir şey?
Katılıyorum. Biz diplomalı sanatkar değiliz fakat tecrübemizden dolayı yani diplomalı da bugün sanatkarı yetiştirme imkanımız var.
Var tabii ki de var.
Tecrübeden dolayı.
Bir şey sormak istiyorum abi.
Memnun.
Siz dikiş makinesi kullanırken çay içiyor musunuz?
Hayır.
Hayır mı? O zaman önce bu çanta bitirelim abi, sonra sana bir çay ısmarlayacağım.
İçme.
Olur mu?
Olur.
Tamam o zaman.
İçeriz. <laughs> İçeriz.
<laughs>
<laughs> Şimdi çalışıyorum.
Çalışıyorum, şimdi çalışıyorum.
Çalıştık gitti.
Amca çok güzel olmuş. Ellerine sağlık gerçekten. Ben şimdi burada al projeden birkaç tane, bu ismi ne abi bilmiyorum ya. Roset mi?
Ha, rozet.
Rozette takacağım.
Aparat.
Aparatları takacağım. Ve burada özellikle o Wilco balıkları çok seviyor.
Ha, buraya tak.
Aynen öyle bak.
Ya sen neredesin ya?
Aa bak abi bu Wilco işte.
Abi ben bütün yere dolaşıyorum
Biko.
<laughs>
yani.
<laughs>
Ah, ah.
Gel gel Wilco'cum bak.
Ha, bak.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Çok şükür.
Abi sen neler yaptın ya?
Abi ben bugün bir çok güzel bir zamanı geçti beyefendi beraber.
Çok güzel sana.
Ve özellikle bizle beraber sana sırt çantası yaptık Wilco'cum.
Çok güzel eser meydana getirdik. Sırt çantası.
Benim için.
Aynen öyle bak, zırpı zırpı da var.
Evet.
Zırpı zırpı. Bu ne abi?
<laughs> Cırt.
Cırpı cırpı.
<laughs>
Cırtı cırtı da var. Burada senin
Vay.
Hemen tuttu.
aynen öyle. Bak abi istersen giyebilirsiniz.
Abi.
Bence bu gel abi.
Oo.
Şık oldu mu? Bir dakika ya.
Evet bir bakın.
Aynı.
Çok güzel.
Bence amca çok olmuş. Gerçekten çok olmuş. Çok hoşuma gitti.
Güzel o.
Gel bir gösterelim.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Mis gibi Wilco.
Çok, çok iyi.
Vallahi gel.
Abi yani.
<laughs>
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Benim en sevdiğim yemek çeşitlerden birisi.
Mantı.
Çok seviyorum mantı ve yani Türkiye'de her taraf farklı bir mantı çeşit yapıyorlar.
Evet, burası Sinop mantısı böyle.
Nasıl yapıyorsunuz?
Bizimkinin eti bol, hamuru büyük.
Aha. Sizden rica etsem nasıl olacak? Yani biraz mantı alabilir miyim acaba?
Tabii, tabii istediğiniz kadar.
Ya böyle bir yani ne bileyim 200 gram, 300 gram olur.
Vereyim ben size bir poşet.
Hazır, süper. Sinop'un şarkıları konu olan tarihi cezaevi enerjisiyle beni çok etkiliyor.
Buraya her gelişimde çok duygulanıyorum. Ancak şimdilerde cezaevi Avrupa Birliği'nin desteğiyle bir kültür merkezi olma yolunda ilerliyor.
Kurşun ata ata biter, yollar gide gide gider. Mahpus yata yata biter, aldırma gönül aldırma.
Abi merhaba.
Hey Bikocuğum, ne haber ya?
Ya abi ya bilmiyorum ya, zor bir enerji burası.
Değil mi? Aynen öyle, aynen öyle yani.
Çok, evet, beni çok etkileniyor.
Çok duygusal bir yerde yani, çok.
O yüzden ya sen çok güzel bir şarkı söylüyorsun ya.
Vay. Ya aslında ben söylemiyorum, şarkı güzel yani, ben söylüyorum.
Evet.
<laughs> Ben güzel söylemiyorum, şarkı güzel yani.
Yok, sen gayet güzel söylüyorsun.
Estağfurullah Bikocuğum yani. Ama bu şey, Sabahattin Ali şarkı. O şey aslında şiir.
Ali, evet.
Sonra şarkı olmuş. Burada yazdı yani. Burada şey, tutaklandılar.
Aha.
Burada yazdı. Bilmiyorum o ne diyeceğim. Vallahi biraz şey, sessiz kaldı burada yani.
Evet. Ama ya o şarkı çok enteresan. Yani şey, ben senin gibi o kadar güzel söyleyemiyorum. Yani biraz yardım lazım.
Estağfurullah Bikocuğum. Tabii ki de, tabii ki de.
Ama söyleyecek miyiz?
Söyleyelim beraber. Söyleyelim. Tabii ki de, tabii ki de.
Tamam.
Sen başlat Bikocuğum.
Deneyeceğiz, deneyeceğiz.
Tamam. Ben senin arka geleceğim.
Bir dakika yani. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Aldırma.
Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Mapus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Mapus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Yani adam neden bu şarkı burada yazdı ben çok iyi anlıyorum ya. Çok iyi anlıyorum. Yani burada şey bir duvarda sözler buldum.
Buldu mu?
Buldum. Gönül aldırma yazıyor orada.
Aa, vay be. Wilco'cum devam edelim mi?
Devam ederiz.
Ne yapalım şimdi?
Ya ben alışveriş yaptım.
Tamam.
O zaman bence yemek zamanı geldi.
En sevdiği zamanı, yemek zamanı.
Yaparız. Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Gideriz.
Gidelim, gel Wilco.
Tamam.